Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu, ben genel itibariyle çok fazla televizyon seyreden bir insan değilim. Zamanımı onlarla öldürmek bana biraz boş geliyor açıkçası. Çok zaman zaman kafamı dağıtmak için internetten falan seyrederim bu dizileri, bir takım televizyonları. Ben Fox T V kanalına yayın sahibi nedeniyle genel itibariyle mesafeliyim. Ayrıca Fox T V'nin yaptığı yayınların genelde bu memlekete faydalı olmayan yayınlar olduğunu düşünenlerdenim. Bu sebeple de Fox T V'yi seyretmem. Fakat Fox T V'nin dizisini internetten, bu Kızıl Goncalar denen diziyi in, e, internetten her iki bölümünü de izledim. İlk bölümü yayınlandı. İlk bölümü yayınlandığı zaman bir bardak suda fırtınalar koparıldı. İki kesim canhıraş bir şekilde birbiriyle mücadele etmeye başladı. Bir tanesi, bir kesim tahmin edeceğiniz üzere kendisine İslamcı demeyen ama İslamcı olarak nitelendirilen bir kesim var. Bunlar dizinin Cizvit papazlarından geldiğinden tutun da yani bir sürü şey söylediler. Bir kesim de bunlar da kendisine Kemalist diyor. Halbuki Mustafa Kemal Atatürk her türlü izme karşıydı. Bunlar birbirlerine girdiler. Ben de merak ettim. Ve özellikle Abdurrahman Uzun'a falan teşekkür ediyorum. Abdurrahman Uzun sayesinde Fox T V seyrettim. Ya arkadaş, biz bu memleketin sağduyulu insanları, bu memleketin vatandaşları taraf olmak zorunda mıyız? Neden bizi sürekli bir taraf olmaya itiyorsunuz diyorum ve videoma geçmek istiyorum. Ondan önce de sizlere rica ediyorum, biz birlikte güçlüyüz. Ben ortalama Türk insanının fikirlerini kendi bakış açımdan sizlere anlatmaya çalışan bir kardeşinizim. Abone olmayı unutmayın bu kanala. Çünkü sizler abone olur, beğenir, yorum yaparsanız, sizlerin bu yorumlarınız, aboneliğiniz ve beğenileriniz sayesinde daha geniş kitlelere ulaşabiliriz diyorum ve kaldığımız yerden devam edelim. Ya biz taraf olmak zorunda. Neden bizi sürekli bir şeylere, bir yerlere taraf olmaya zorluyorsunuz? Atatürk diyorsun, Abdülhamit'i çıkarıyor karşısına. Ulu Önder diyorsun, işte bizim Ulu Önderimiz peygamberimiz diyor mesela. Yani laik diyorsun, Müslüman diyor mesela. Komünizm diyorsun, faşizm diyor mesela. Sosyalizm diyorsun, diyorsun, ülkücülük diyor mesela. Ya arkadaş, biz taraf olmak zorunda mıyız?
Biz evet bir şeye taraf olmak zorunda bu memlekette yaşayan her fert, bu memlekette nefes alan her fert, Türk milliyetçisi olmaya, Türk milletinden ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden yana taraf olmaya mecburdur. Çünkü bu bir gemidir. Hep örneğini veriyorlar. Bu gemi batarsa hep beraber batarız. Şimdi bu Kızıl Goncalar dizisine geldik. Bu kendisine İslami diyen kesim. Önce diziyi izlemeyenler için söyleyeyim. Dizide bir tarikattan bahsediliyor. İsmini uydurmuşlar bir tarikat. Muhtemelen İsmail Ağa cemaatinden bahsediyorlar. Bunun karşılığında da bir doktor var. Bu doktorun aile çevresi var. Bu doktor idealist bir doktor ama hırsız. Ee, hırsız, hırsız. Hem de öyle para falan çalmamış. Parasını çalsan bir adamın yerine koyar o parayı. Çalışır, çabalar, koyar, bir şekilde geri kazanır. Birinin çocuğunu çalmış, çocuğunu. Hırsız. Karısı da doktor, o da hırsız. Birlikte. Güya bu idealist olmuş oluyor dizide. Ve bunun karşılığında da bir tarikat var. Bu tarikatta da belirli kurallar var. Ve bu kuralların içerisinde yaşayan orada müritler var. Bu müritlerin de kendilerine yaptığı eylemler var. Mesela en çok eleştirilenlerden birisi kendisini sopalattırıyor bir tanesi yanlış bir şey yaptığını düşündüğü zaman. Özay Şendir'di yanlış hatırlamıyorsam, o diyor ki bu diyor Cizvit papazlarında falan vardı. Ya arkadaş, o onda vardır da. Buradaki hadise şu. Cemaatleri ve tarikatları bir eleştiren bir dizi yapılıyor ki şu ana kadar çok büyük eleştiri görmedim. İşte küçük yaşta kız çocuğunu evlendirme, okutmama. Var, bu memleketin gerçeği bu. Kendisini o cezalandıran tip, bu memleketin gerçeği bu, cezalandırıyorlar. Tarikat, cemaat de cezalandırılıyor. İspat edeyim mi? İster misiniz size ispat etmemi? Fethullah Gülen cemaat. Cemaat değil hani onlar. Öyle diyordunuz ya, kutsuyordunuz ya, o zaman bizim gibiler onlara FETÖ dediği zaman, bunlar zararlı dediğimiz zaman bizi giyotine vuruyordunuz ya, Fransızın kiliselerinde giyotin cezası olduğu gibi aforoz ediyordunuz ya, şimdi ne yapıyorsunuz ya hani, dini konuda bir görüş bildirince biz ki hatta kendi görüşümüz de değil o, Kur'an'ı referans alıyoruz, Kur'an böyle yazıyor diyoruz. İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin görüşü diyoruz. Diyoruz ki işte Peygamberimizin ashabından görüş diyoruz. Bize yorumlarda zındık diyor, hakaret ediyor, küfrediyor. E küfrediyor. Müslüman bu ha. Öyle diyor kendine. Abi küfür herkese karşı yapılması yasak olan bir şey.
Küfür sadece kendinden olanlara yapıl- yapılması yasak olan bir şey değil. Senin gibi düşünmeyenlere. Bırak ateiste, deiste, Hristiyana, Museviye, ne bileyim başka mezheplerden olan insanlara, başka tarikatlara, tarikatı falan olmayan insanlara da yapılan. Yasaktır dinimizce küfür. Kafirden gelir küfür. Ama biz bunu söylüyoruz ya. Sen ne anlarsın dinden? Sen ne anlarsın? Sanki profesör olmak lazım din. Din sanki profesörlere falan geldi. Veya bunların alim dediği zatlara geldi. Başkasına gelmedi bu din. Biz koyunuz. Allah bize akıl vermemiş. Akledin diyor ya Allah. Neyse bu konuya girmeyeyim. Bize de zoruma gidiyor. Çünkü zındık diyor herif ya. Bize diyor bize. Tanımıyor bizi. Tanımıyor. Zındık diyor. Kafir diyor. Neymiş? Bir hocası varmış bunun da. Hocasıyla ilgili aykırı görüş belirtmişiz. Adamın kişiliğiyle ilgili falan da değil aykırı görüş belirttiğimiz. Ve kendi görüşümüz de değil. İmam-ı Azam'ın o konudaki görüşünü söyledik. Sen niye çelişiyorsun hoca dedik bu İmam-ı Azam'la. Bunu dedik diye zındık olduk. Yani İmam-ı Azam'ın sözünü söylemek zındıklıksa İmam-ı Azam da öyle yapmış o zaman, tövbe yarabbim. Şimdi buradaki hadise daha başlamadan dizi ilk bölümünde kızılca kıyametler koptu. Ve bizlerin bir taraf olması istenir. Bir de o Kemalist kesim var işte. Onlar da sanki Kemalizm ki diyorum Atatürk her türlü izme karşıydı. Laiklikten ibaret. Laikliği de yanlış anlıyor. Kardeşim kişiler, insanlar laik olamaz. Devletler laik yapıya sahip olur. Şirketler ya laik yapıya sahip olur. Herhangi bir kurum laik yapıya sahip olur. Ama insan olamaz. Sabah işe gitmek için kapıdan dışarı adım atarken Bismillahirrahmanirrahim dedim miydi gitti laik. Veya estağfurullah çıkarırsa. Hep böyle laiklik deyince de İslam ele alınıyor. Gitti laiklik. Yani orada bir şey oldu, ennebine Allah'ım falan dedin, gitti laik. Şimdi bir de bu sizin laikliğiniz sadece İslam'a karşı mı ya? Diziler yapıyorsunuz. Bu yaptığınız dizilerde işte küçük yaşta çocuk, bu dizide de var. Geliyor aracı oluyor işte küçük yaşta çocuk. Kadınlar bölümüne gidebiliyor. Biliyorsunuz dinen böyle kabul görmüş. İşte küçük yaşta böyle cinselliği falan filan bilmeyen, anlayamayacak, idrak edemeyecek durumda çocuklar harem bölümü denen bölüme gönderiliyor ki o da ayrı bir konu. Harem bölümü denen yere gönderiliyor, işte haber götürüyor. Sizi şeyhim çağırıyor, şeyhim çağırıyor diyor.
Bunları gösteriyorsunuz. Küçük yaşta çocukların başörtüsüyle kapanmasını veya çarşafla kapanmasını gösteriyorsunuz. Eyvallah. Görüşünüze saygı duyalım. Peki abi bu memlekette pazar günü çocuklar, ufacık çocuklar kiliseye götürülüyor. Onlardan niye bahsetmiyorsunuz? Cumartesi günleri havralara götürülüyor. Ondan niye bahsetmiyorsunuz? Sizin laikliğiniz sadece İslam'a karşı mı? Siz İslam düşmanı mısınız? Atatürk İslam düşmanı mıydı kardeşim? Atatürk bu dine belki de bu memlekette en çok hizmet eden adamdır. Çünkü Kur'an'ı Türkçe mealini yazdırdı. Sizin gibiler de okusun diye. Ama okumuyor. Atatürk'ü rakı kadehine hapsetmişsiniz. Bu siyasi, siyasal İslamcı denen e, bir kısmı gafil, bir kısmı da kasıtlı yapan kesim de Atatürk'ü dinsiz diye lanse ediyor. Siz de ortada biriniz Atatürkçülüğün nimetlerinden, biriniz İslam'ın nimetlerinden faydalanıyorsunuz. Ve bizim buna taraf olmamızı iste- istiyorsunuz. Kardeşim bu memleketin çok büyük bir çoğunluğu sağduyuludur. Ve taraf da değildir. Sizin din düşmanlığı gibi, laiklik gibi ortaya sunduğunuz İslam düşmanlığıyla öbürlerinin Kemalizm falan filan diye yaftalamaya çalıştığı oyunlara biz gelmeyiz, gelmeyeceğiz, gelmedik. Şimdi bir dizi yapılmış, adam bir tarikatı gösteriyor veya cemaati gösteriyor. İşte örneklerini yaşıyoruz. Halen var Türkiye'de. Hazreti Ömer'in yamalı hırkasını sürekli örnek gösteriyorsunuz. Şeyhinizin bindiği lüks arabaya, bilmem kaç milyonluk arabaya laf etmiyorsunuz. Ama işinize gelince Hazreti Ömer işte bir ipin hakkını nasıl vereceğim diye düşünüyorum diye kıssalar anlatıyorsunuz bize. Anlatıyorsunuz. Ama trilyonluk belki ne kaç trilyon bilmiyorum. Zenginin malı züğürdün çenesini yorarmış. İlgilenmiyorum da. Ama o bir ipin hesabı sorulacak falan diye müritlere söyler iken siz şatafat içerisinde bir dünya malın içerisinde yaşıyorsunuz. Sonra da iftira ediyorsunuz. Ya Hazreti Ömer hırkayla geziyordu, yırtık hırkayla. Evet geziyordu. Keşke Ömer'in tırnağı olsanız. Bizleri taraf edemezsiniz kardeşim. Bizler okuyabiliyoruz. Evet, Mustafa Kemal Atatürk'ün sayesinde ben artık Kur'an'ı anlayabiliyorum. Ve ben Kur'an'ı anlayabildiğim için de sizlerin abidik gubidik hareketlerinizden etkilenmiyorum.
Öbür tarafa da söylüyorum. Evet, Mustafa Kemal Atatürk'ün eğitimi yaygınlaştırması sebebiyle ben artık sizin her türlü izminizi okuyabiliyorum. Atatürk'ün sadece laiklik ilkesi olmadı. Onu da yanlış anladınız. Atatürk'ün milliyetçilik ilkesi olduğunu da biliyorum. Atatürk'ün halkçılık ilkesi olduğunu da biliyorum. Atatürk'ün devletçilik ve inkılapçılık ilkesi olduğunu da biliyorum. Ve sizler bunların hiçbirisini gündeme getirmezken sürekli başörtüsüyle uğraş, sürekli İslam'la uğraş, sürekli insanların dinine karış, sürekli İslam'ı kötülemek için her türlü işin içinde bulun. Biz sizlere taraf olmak zorunda mıyız kardeşim? Ezcümle dostlar, bu dizide ikinci bölümde çok hoşuma giden bir hadise oldu. O kız çocuğu var, bir Zeynep karakterini oynuyor. Kapalı kız çocuğumuz, güya tarikatta büyüyen kız çocuğumuz, matematik dehası profesöre bir mantık denklemi çıkarıyor ve mantık denkleminde profesör de güya şey böyle ee, çok dolu idealist falan, öyle bir denklem çıkarıyor ki benim şeyhimle senin düşüncelerinin arasında hiçbir fark yok diyor. Yani diyor ki aynı haltın lacivertisiniz. Ben orijinalini söyleyemedim. Aynı haltın lacivertisiniz diyor. Velhasıl bu memleketin barışa ihtiyacı var. Bu memleketin huzura ihtiyacı var. İslam ülkede, devlette, ümmette birliği ve dirliği emreder. Mustafa Kemal Atatürk de bu memlekette ömrü boyunca birlik ve dirliği sağlamaya çalışmıştır. Bu sebeple sizler ne yaparsanız yapın, Türkiye Cumhuriyet Devleti'nin onurlu, kafası çalışan, mütedeyyin, aklı başında insanları sizlerden yana taraf olmayacak. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.